Türk milliyetçiliği, Türk milletini sevmek demek. Hiç kimse bizim Türk milletini sevmemizin önünde engel olamaz. Ayrıca bizim ilk başbuğumuz Aziz Atatürk. Son başbuğumuz da Alparslan Türkeş. Biz onun rahle-i tedrisatında yetişmiş insanlarız. Bu ülkenin geleceği için rahmetli Başbuğ tabutluklarda başladı, hapishanelerde yıllarını geçirdi ama davasından da hiçbir şekilde vazgeçmedi. Bugün rahmetli Başbuğ hayatta olsaydı yaşanan olayları yaşamamıza asla fırsat vermezdi. Ve onun postu üzerinde oturanların böyle bir ifadeyle Apo'yu meclise davet etmeleri rahmetli Başbuğ'un da tüm şehitlerimizin de kemiklerini sızlattı. Dolayısıyla hiç kimse rahmetli Başbuğ'un mezarını inhisarına alamaz. Burası benim diyemez.
Yani biz gitsek ziyaret edemiyor muyuz şu anda? Öyle bir sıkıntı mı var?
Türk milletinin ortak değeridir Başbuğ. Dolayısıyla Türk milletini seven herkes Başbuğ'un mezarına gidip rahatça ziyaret edebilmelidir. Bakın 3 Mayıs Türkçülük Günü'nde Başbuğ'un kızı Adana milletvekilimiz Ayyüce Türkeş'i oraya sokmak istemediler. Ve yanındaki korumalarına maalesef saldırdılar, darp ettiler.
Babasının mezarına
Babasının mezarını ziyaret etmesine izin vermiyor. Böyle bir mantık olabilir mi?
ne dinen ne ahlaken ne de insanlık gereği olmamalı.
Böyle bir şeyi hiç kimse kabul edemez.
Evet.
Neticede bir sürü hadise yaşandı orada. Ama sorumlularla ilgili Sayın Genel Başkanımız başta Cumhurbaşkanı olmak üzere İçişleri Bakanı'nı, Emniyet Genel Müdürünü, yani sorumlu herkesi göreve davet etti. Adalet Bakanı'nı göreve davet etti. Ama o hadiseyi yaşatanlarla alakalı bugüne kadar hiçbir işlem yapılmadı. Zaten Türkiye'de adalet, hak, hukuk kavramı tamamen ortadan kalkmış durumda. Ayrıca bu ülkede liyakat ortadan kaldırıldığı için ve üzerine bir de korku imparatorluğu oluşturulduğu için insanlar konuşmaktan çekiniyor. Biraz evvel söyledim, ben birçok yeri dolaşıyorum, köyleri dolaşıyorum.
İnsanlar konuşmaya cesaret edemiyor.
Yani başımıza bir şey gelir diye mi düşünüyorlar?
Niye konuşmuyorsunuz dediğimde de diyorlar ki ya belli mi olur? Yerin kulağı var. Adamlar konuşanı içeriye atıyor diyorlar. Korktuklarını ifade ediyorlar. Hatta bir yerde bir arkadaş sıkıntılara anlattı filan. Yaşlı bir amca da var orada. Meğer onun babasıymış. Babası burada oturuyor. Arkadaş şu tarafta konuşuyordu. Babası oradan kalktı elinde bastonla. Oğluna dedi ki konuşma lan, konuşma. Hemen içeriye atarlar dedi. Babası korkuyor. Oğlunun konuşmasından rahatsız oluyor babası. Dolayısıyla bu iş böyle gitmez. Bunun sürdürülebilirliği yok. Bizim amacımız konuşan Türkiye.